Evet, geçmiş olsun. Bu şimdi bizim prostat tedavi, prostatit tedavisinde prostat masajı ile ilgili e, yaptığımız çalışmalara. Şimdi senin sana hani iyi misin kötü müsün diye baştan sormadım. Objektif bir şekilde bir insanın e, takipte nasıl yapıyoruz?
Hı hı.
altı seans bittikten sonra seni çağırmıştım.
Evet.
Tekrar bir işte üç ay sonra falan bir uğra gibilerinden. E, ara ara böyle e, teknenin altında yeniden oluşan yosunları almak diyorum buna.
Evet.
E, varsa bir biriken bir şey, bunu temizleyelim diyoruz. Geçmişe dönersek senin şikayetlerinin başlangıcı bu prostatla ilgili, prostatitle ilgili neler olmuştu, neler yaşadın, bize bir özetler misin?
Benim çok spesifikti hocam e, belirti.
Hı hı.
Ben oturarak, gün boyu oturarak çalıştığım için daha fazla hissediyordum. O da apış aramda yumurtalıklarla e, makat arasındaki bölgede ağrı hissediyordum.
Evet. Evet, bu çok tipik bir şey. Evet.
Bunun haricinde başka bir yerde bir ağrı, herhangi bir şeyim yoktu.
Evet.
E, bunu bir müddet kas ağrısı vesaire filan gibi düşündüm. Fakat geçmeyince size ulaştım.
Hı hı. İlk bana mı geldin? Yani böyle bir doktor doktor gezenler oluyor. Yoksa seninki direkt bizi buldun mu?
Ben araştırmamı iyi, araştırmamı iyi yaptım. Doktor doktor gezmeme gerek kalmadı.
Güzel. Güzel.
Sizin bu konuda da spesifik çalıştığınızı buldum.
İnternetten aradın, buldun, bizim bu konuda uğraştığımızı anladın.
İnternetten aynen öyle.
Ne yaptık sana? Nasıl oldu?
Yaptığınız yöntem e, sonrasında birden fazla düzenli olarak size geldim.
Hı hı.
İlk gelmemden sonra zaten hem bir psikolojik olarak da rahatladım herhalde. Ha, bunun çaresi var, başka bir şey değil gibi.
Evet. Değil mi? Anlaşılabilir olması en azından.
Evet, anlaşılabilir olması. Bir ikincisi de siz bunu düzenli peyderpey yapınca o belirtiler tamamen geçti. Hatta ben yaz döneminde hiç gelmedim.
Evet.
Bu konu aklıma dahi gelmedi.
Evet. Süper.
Tamamen gitti. Ama siz beni uyardınız.
Evet.
Hatta dediniz ki Kasım ayında bir şey olursa bana haber ver.
Evet. Evet.
Kurulu saat gibi Kasım itibariyle tabii benim, evet, aynen e, geldi.
<laughs> Tam Kasım'a gelirken şu anda Ekim'in sonundayız. Böyle bir sinyal geldi diyorsun.
Tabii benim özel durumum ama siz tecrübelerinize dayanarak söylediniz.
Hı hı. Hı hı.
Dediğiniz gibi bunu düzenli olarak yapmam gerekiyor sanırım.
Evet. Yani şimdi e, birinci şu videoların amacı insanlar yalnız olduğunu düşünmesin. Kendisi gibi bunu yaşayan insanlar var. E, doktorlar bu konuya biraz daha uzak. Bu prostat masajı, sen şimdi çok doktor dolaşmadığın için bilmiyorsun ama birçok insana işte bu iş psikolojik, sen kafanda kuruyorsun, böyle bir şey yok e, deniyor. Aslında önce bir tedavi deneniyor. Deniyor ki sen bir altı hafta, dört hafta şu antibiyotikleri kullan, bakalım geçecek mi? En çok Cipro, bazen Bactrim, bazen Tarivid, Tavanic, birkaç bizim özel antibiyotiğimiz var. Bunlar kendi başına tam fayda etmiyor. Bizim klasik yöntemimiz işte haftada bir masaj, sonra iki hafta bir, altı seans tamamladıktan sonra e, bunu da şunun için söylüyorum, şunun için çekiyorum bu videoyu. E, bittikten sonra hastaya diyorum ki tamam, durumuna göre bir ya da bazı hasta bir ay sonra, bazı hasta iki ay sonra bana bir uğra diyorum. Orada tekrar bir oluşan bir sıvı birikimi varsa onu aldıktan sonra şimdi diyorum bir dört ay sonra uğra, bazen beş ay sonra, duruma göre hastaya göre karar veriyorum. Çünkü geçmişte gördüm ki e, altı seans yapıp bıraktığımda bir altı ay sonra yeniden oluşuyor. Tekrar tedavi ediyorum, iki sene sonra bu sefer yeniden oluşuyor. Tekrar tedavi ediyorum, beş sene sonra aralıklar açılarak ya bunu seçeceğiz, yani hastalar bunu da seçebilir. Hiç gitmeyeyim, Aralarda böyle gitmeyeyim. altı ay sonra bir kür daha yaparım. Sonra bir kür sonrası iki sene sonra tedavi yaparım. Ama en doğrusu ben, sen ne düşünüyorsun? Yani böyle arada bir gelmek mi daha mantıklı yoksa nasıl seçersin?
Şöyle bir şey var. Benim şiddetli değil, eminim çok şiddetli olanlar vardır.
Evet.
Şimdi ama akıllı tercih sizin tecrübelerinize dayanarak olan.
Evet.
Sizin belirlediğiniz program, zaten ben şahidi gibi oldum.
Değil mi?
Kurulu saat gibi dediğiniz zamanda geldim.
Evet. Evet.
Bunu düzenli olarak sizin aktardığınız düzende yapmak hem uzun vadede bu işin çözülmesi açısından faydalı hem de bir taraftan şey, e, psikolojik olarak da faydalı.
Evet. Evet. Ne olduğunu biliyoruz.
Diğer, evet, aynen.
Farkında olduğumuz bir hastalık gibi insanı rahatlatıyor bu.
Evet. Siz de takipte oluyorsunuz neticede böylelikle.
Evet. Mesela şimdi şu anda sende ne buldum? Bence hiçbir şey gelmesen bu birkaç güne kaybolacaktı. Sonra bir iki ay sonra yeniden bir sinyal verecekti. Çok hafif bir birikme var ya da yok. Ee, ama bir kez daha yaparak şimdi araya ben diyeceğim ki sana dört ay, en az dört ay, belki beş ay. Ee, şimdi Kasım'a başlıyoruz dersek Kasım, Aralık, Ocak, Şubat'ın sonları olabilir, Mart olabilir.
Mart gibi.
Böyle bir tarihte tekrar bir kontrol yaparım. Bir so- ya hocam bu hiç ömür boyu bitmeyecek mi? Öyle değil. Bir sonrakini diyeceğim ki altı ay sonra. Ondan sonrakini araya bir sene koyacağım. Böyle böyle aralıkları açarak bu işi yavaş sonlandıracağız.
Tabii. En azından çaresi de var.
Evet.
Faydalı bir çaresi var bir de yani.
Yani sonuçta bu işten kurtulduğunu düşünüyorsun, rahatladığını düşünüyorsun.
Faydası da var. Evet evet kesinlikle.
Evet.
Bir de yani erkekler için önemli bir konu bu.
Zaten prostatın farkında olmak lazım.
Sadece evet.
Ben açıkçası şimdi bu konuda video yapmadım. İleride yapacağım belki. Prostat ameliyatlarının yarısının böyle önlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü ameliyatların bir kız yarısında bir bakıyoruz o yaşlı altmış yaşındaki amcada aslında prostatın içi iltihap dolu. Kestiğimiz yerden iltihap akıyor. Kestiğimiz yerden iltihap akıyor. Ve onlar zamanında böyle masajlar yapılsaydı bence prostat ameliyatı olmayacaklardı. Ama iddialı bir konu. Bunu biraz daha hasta topladıktan sonra var böyle hastalarım.
Evet.
Bunu da iddia edeceğiz ileride.
O mesleki tecrübe ama istikameti gösteriyor size.
O şekilde olduğunu gösteriyor. Hadi geçmiş olsun. Sağ ol video için.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.